Hay maşallah. <laughs> Bak bak ayağın üzerinde yürüyor maşallah. Arkadaşlar selamun aleyküm. Cümleten hoş geldiniz. Geçenki kardan tipiden sonra bugün ilk defa çiftliğe geldim. Acayip kış vardı arkadaşlar. Soğuktan dolayı gelemiyordum. Bugün sizler için biraz görüntü alayım dedim. Gel. Boz. Geçen günkü dibi de yavruları kurtardık ama başımıza bir talihsiz olay geldi arkadaşlar. Acayip tipi yapıyordu, hem yağıyordu. Ee, kar neredeyse kulübelerin üzerini kapatacak şekildeydi. Ben de dişileri serbest bırakın demiştim. Ee, yani zincirde olursa kar üzerlerini kapatır diye. Dişileri serbest bıraktık. Dişimizin teki de doğum yapmıştı. Birkaç günlük yavruları vardı. Maalesef annelerini boğarak öldürmüşler diğer dişiler. İşte başımıza böyle talihsiz olaylar da gelebiliyor. Biz elimizden geldiğimizi yapsak da. Onun ufak yavrularını aldık. Zaten daha yani dört beş günlüklerdi yavrular. Bizim nazar dişinin altına koyduk. Nazar dişinin yavrularını biliyorsunuz. Onlar kendini kurtarmıştı. Onun altına koyduk. O annelik yapıyor. Çok şükür ki kabul etti. Şimdi yavrular onun altında. Nazar dişi bakıyor yavrulara. Biz ne kadar özensek de bir şeyler yapmaya çalışsak da işte olacak oluyor arkadaşlar. Yani karda dipi de büyük dişilerin hayatını kurtaralım dedik. Onlar gitti. Diğer yavruların annesini öldürdü. HANLI!
Yani tepe gibi kar yığılmış buraya arkadaşlar. Şu an kar yığının üstünde dişi. Resmen kulübelerin üzerleri hep kapanmıştı. HANLI! HANLI da artık çiftleşecek çağa geldi arkadaşlar. Dişiler bir aya kadar kızana gelir. HANLI'yı da çiftleştireceğiz artık, yavrularını alacağız. Hayvanlar kışın bile tüy atıyor. Öyle bir iklim değişikliği var ki arkadaşlar. Şu mevsimde tüy atıyor dişi. Kar yağmayacak, yağmayacak dedik. Acayip bir kar yağdı. Bu da bizim boz dişi arkadaşlar. Bunun yavruları gitti. Bu da başka bir yavruya annelik yapıyor. Şurada Belçika kurdunun yavrusu var. Bir de başka bir yavru var. Onlara annelik yapıyor. Her biri birinin yaşamasına vesile oluyor.
Gel. Gel kızım gel.
Kızan olacak herhalde.
Hmm.
Babamı çeksene, şu karları bir çeksene, ne kadar kapandığını görsün arkadaşlar. Oraya kadar git. Telin boyunda kar var zaten. O tarafı değil, şu tarafı çek babamı.
Telin boyunda kar var hem baba.
Ya.
O kadar karı nasıl atacaksın o tarafa?
Atıyorum işte ya, burayı nasıl attı?
Burayı da mı sen attın?
Kim yaptı ya bunları?
Abo lan ne gereği var baba?
La oğlum sıçrayıp çıkıyor it işte.
E tamam da niye de o kadar?
Ay bak ya, oradan çıktı geberdi.
Ya.
Kapının ardından çıkmış.
Geri bu tarafa atlayamamış hem.
Hırsız koydum ki.
Gel. Yok ya. Gel çık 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 gel gel. Gel. Gel.
Bak normalde yana atmıyor biliyor musun? İple karşı karşıya gelince kısıyor ya.
Gel. Gel çık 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 çık.
Nesi var onun? Git tut da getir lan sana. <laughs> Yavruları gördü bak. Diğer dişi kızan oluyor sanırım arkadaşlar. Artık onunla muhtemelen karo eşleşir. Hanlıya başka dişi çekeceğim. Çünkü onunla beraber renk uyumsuzluğu olur bu dişiyle.
Ben biraz daha koyu maske olsun istiyorum köpeklerde. Mesela Hanlı'nın maske biraz daha koyu olsaydı kafasının üzerine doğru daha bir tatlı olurdu. Dişinin rengi de Hanlı'nınki gibi. O yüzden biraz renk uyumlarını farklılaştırmak lazım. Biraz daha boza doğru döndürmek lazım. Maskeyi biraz daha koyulaştırmak lazım. Ona öyle bir dişi lazım. Örneğin şu boz dişi olabilirdi mesela. <laughs> Maşallah. Şu az ileri gitsene lan, şu karın üzerine gidelim. <laughs>
Yarım saat yine durdu, çekmedin mi lan?
Tamam da karın üzerine git, çok yakındasın ya.
La ayakkabım hep kar oldu ya.
Ha tamam. Hay maşallah. <laughs> Orada yapsan ayakta duruyor mu bak. Dur onu yesin mi dur. Ay maşallah. <laughs> Bunlar da benim boz hanlılarım arkadaşlar. Dişiler hanlı cinsinden. Soyundan. <laughs> Şov yapıyor resmen. <laughs> Bak bak ayağının üzerinde yürüyor maşallah.
Yeter ya.
Ver yesinler ver, tamam uğraşma. Kızım.
Karo'yla bu dişilerden hanlılar çıkıyor arkadaşlar işte. Dişilerinizi düzgün seçtikten sonra üretimde sıkıntı olmaz.
Kaldır lan.
Kangalı kangal kalıbından çıkartmayacaksınız. HANLI gibi köpek üretmek istiyorsanız böyle dişiler lazım. Bizim bazı dişiler davarlarda oluyor arkadaşlar. Yazın davara gönderiyoruz, kışın getiriyoruz. Bu dişiler davardaydı. Kışın buraya geliyorlar yavrulamak için. Yazın yine sürüsü olan güvendiğimiz arkadaşların davarlarına gidiyorlar. Panzer'in torunlarından arkadaşlar bu dişi de. Zorba'nın da torunu Almanya'ya giden. Ya! Arkadaşlar telefonu yakınlaştırdım. İnşallah görüntü bozulmaz. Şu an telefonda iyi duruyor ama büyük cihazlarda belki bozulabilir. Köpekler uzakta. Anca görüntüyü alabildim. HANLI da yanında kur yapıyor. Ya! Ya! Yanıma yaklaşmıyorlar ki, uzaktan uzaktan dolanıyorlar.
Gel, gel. Kuru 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 kuru.